Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün vlog çekiyorum bir. Şöyle göstereyim etrafı. Bir vlog başlatıyorum. Sitenin vlogunu çekeceğim arkadaşlar. Şu an geçici kaldığım yer, daha doğrusu. Nerede kalıyorum? Böyle bir sitede kalıyorum. Şöyle size çekeyim. Site bu şekilde bir site. Siteyi size çekmek istiyorum. Siteyi çekiyorum arkadaşlar. Siteyi çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaldığım site. Bu bir sitede kalıyorum arkadaşlar. Size iyice detaylı çekeyim diye düşündüm. Akşam olmadan da çekmiş olayım. Burada insanlar yaşıyor. Kaldığım sitede geçici olarak kalıyorum. Ailem burada yani iş yapıyor. Daha doğrusu üvey babam burada bir iş yaptığı için ben de doğal olarak geçici olarak daha doğrusu burada kalıyorum böyle. Size de gösteriyorum işte. Yani geçici olarak kaldığım bir yer. Ailemin yanındayım şu anda. Daha henüz taşınmadım arkadaşlar. Taşınmayı düşünüyorum bu arada. Nereye karar veremedim. Şu anda araştırma içerisindeyim ve belli değil. Ne zaman taşınacağım belli değil. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Böyle. Şöyle siteyi görebilirsiniz. Işık geliyor. Ben de böyle. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Burası böyle. Hatta buraya oturayım diyorum. Hatta buraya oturayım arkadaşlar, şuraya. Bu arada dediğim gibi ne zaman taşınacağım belli değil arkadaşlar. Zaten İstanbul'dan taşındım biliyorsunuz geçici olarak. Dediğim gibi üvey babam burada çalışıyor. Annem de burada olduğu için şu an geçici olarak buradayım. Bir yere taşınacağım ama henüz karar veremedim dediğim gibi. Size de videosunu çekmek istedim açıkçası. Araştırıyorum nereye taşınacağımı da tam olarak bilmiyorum açıkçası. Nereye taşınsam bilemiyorum yani. Hani şu anda burada kalıyorum. Böyle küçük, bu villalar kadar büyük değil kaldığım yer ama küçük bir yerde kalıyorum. Oraya göstermedim çünkü yani gerek duymadım. Yani bu villalar sitelerde, yani sitelere bakan bir yer gibi bir şey zaten kaldığım yer. O yüzden göstermek gerek duymadım arkadaşlar. Öyle. Kaldığım site burası. Bursa'da zaten burası arkadaşlar. Şöyle iyice göstereyim. Şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıyı da göstereyim size nasıl olduğunu filan. Ama yukarıda insanlar var <laughs> galiba ama bir şey olmaz. Şimdi nereye taşınacağım dediğim gibi karar veremedim henüz. Daha düşünme aşamasındayım. Yani bu şekilde. Bilmiyorum. Bu arada Rize'de okuyorum. Rize'ye de taşınabilirim. Ama henüz de karar vermedim işte. Çok kararsız bir durumda olduğum için. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim açıkçası yani. Evet. Şimdi devam edeceğim video çekmeye. Şöyle buradan yukarıdan çıkılıyordu merdivenden. Burası çıkılıyor zaten şuradan. Evet. Bu merdivenden çıkacağım. Birisi var mı? Ben burayı göstereyim arkadaşlar. Burası böyle ama kalabalık, köpek falan var hatta. Burası böyle. Burası da şöyle. Burası öyle, burası da öyle. Havuza gideyim aslında diyorum bakın. Hatta beraber gidelim. Yukarı çok şey yapamadım, çıkamadım. Köpek falan olduğu için biraz korktum açıkçası. Hatta buradan da çıkılıyor. Tam olarak göstereyim size. Kaldım siteyi.
Burası böyle arkadaşlar. Evet. Işık var böyle. Bursa'yı görüyorsunuz manzarasını. Ne kadar güzel gözüküyor. Değil mi? Çok güzel gözükmüyor mu? Çok aşırı güzel yani. Şimdi ben şuradan gireceğim. Sizi bir havuza çıkartacağım. Burası böyle. Her yerde göstermem olmadı. Olmuyor göstermez. Burası ıslak. Bir korktum ben. Siteden korktum yapayım arkadaşlar. Şurası ıslak. Şuradan geçeyim arkadaşlar. Korktum. Zorlu yollardan geçiyorum. Asıl burayı göstereyim, havuz. Evet. Yoruldum. Bak buraları göstermemiştim. Burada kalıyorum. Yukarısı site. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da böyle. Koştuğum için yoruldum. Bayağı yoruldum hem de. Yani. Aşağıdan sesler geliyor. Bursa'nın manzarası çok güzel gözüküyor. Burada sarmaşıklar var. Daha ne gösterebilirim bilemiyorum. Havuz var işte. Bunlar normal, basit bir yer yani. Yoruldum ama gerçekten. Bende bir yorgunluk var. Çok yoruldum. Geçici olarak kaldığım yer burası arkadaşlar. Şuraya oturayım. Çok bir şey yok öyle açıkçası hani. Nasıl desem. Ben bacak bacak üstüne attım. Yani bu kadar. Karşımda havuz var. Burası böyle. Böyle bir yer. Çok bir artısı yok yani. Hani.
<sighs> Yoruldum ama yani göstereceğim diye. Köpek sesleri geliyor. Üstümde bir yorgunluk var. Koptum bak. Böyle arkadaşlar, bu vlog çekeyim dedim böyle. Görüşürüz.